Nişanlısına mektup yazmış. Tabii ilk o zaman nişanlılar ilk başta.
Herhalde.
Diyor ki seni ele sevirem ki.
Abo.
Diyeceksen niye?
Eşeklere
Ben ne? İşte öyle.
Ben anlayamadım.
Seni gören de bir hoş olurum. Ölür, ölür, dirilirem. Akşam olur. Davar gelir, mal gelir. Komlar, ahurlar dolur. Sayıram, sayıram, biri eksik. Bir bakıram sen yoksan. <laughs> Üzülürüm. Diyeceksen niye? Ben ne? İşte öyle. Yassı olur, sekide yemek yiyeceğiz. Cibili lori dürüm edirem. Tam kıttıram yiyeyim. Sen aklıma gelirsen boğazımda düğümlenir diyemirem. Anam döşeğimi serir, mahcuplanırım. Anam da gidir, kendi kendime kalırım. Ele gözlerim süzülür, uyuyacağım, yüreğim sıkışır, kafam karışır, yatamıram. Yine diyeceksen niye? Sanki bilmirsen mi gavurun kızı? İşte öyle. Kuşluğa doğru dalıram. Ele rüyalar görürüm. Sen yanımdasan. Sevinmişem, sevinmişem, rahatlamışam. Bir de ayılıram ki yastığa sarılmışam. Diyeceksen niye? Ben ne? İşte öyle. Sabah olur, horozlar ötür, gün doğur. Tayuğa cücüge yem verirəm. Onları tuti tuti öpürəm. Seni cücüklere benzedirəm. Diyeceksen niye? Ben ne? İşte öyle. Deyirsən ki babam beni kapıya koymuyor. E ama komşulara, ezengile, emin bibingile gidirsen. E madem ele çıkacağım tırxıca yüzün göreyim. Deme niye? Sanki bilmirsen mi niye? İşte öyle. Gün gibi gelir, ay gibi kaybolursan. Beni yiyip yiyip bitirirsen.
Emre.
Hep ömrümden götürürsen. E seni sevdiğimi de çok iyi bilirsen. Deme niye? İşte öyle. Şimdi bu kız nişanlanmış. Duymuş ki bizim nişanlıyı başka birine nişanlamışlar. Adam artık böyle hayattan bezmiş. Artık kardan da nişan da bozulmuş ya bir kere. Adama cevap yazıyor bu sıra kıza. Bir daha mektup yazıyor.
O anam var ya o anam.
Of of. Torpak başa. Dehrolasan. Seni daha hiç mi hiç sevmirem. Diyeceksen niye? Ben ne? İşte öyle.
O anam var ya hocam.
Seni gören de ilanı torbada.
Seni gören de yılanı torbada görürəm. O anam var ya o anan, o cazi anan. Bir gün girecektir senin de kanan. E ezen kaçtı, bacın kaçtı. Kimdi sebebi? O cadola zanandı tabi. Elə bir sıfatı var. Desen rapata. Onu var ya onu evinde yatağında değil. Torpaklarda yatar. Umaram Mevlam'dan kargışın tutar. Diyeceksen niye? Ben ne? İşte öyle.
Ne?
O baban var ya o baban, o hozan tekisi baban. Beni hiç beğenmirmiş. Sağa sola dolanır, o da deli oğlan değilmiş. Ey fışkı yermiş. <laughs> Kızla kardeşlerin lafı çok acı. Sana bana edilmemiş hep bacı. Senden bana ne yar olur ne de bacı. İşte o acı. Seni daha, seni daha hiç mi sevmiyorum? Diyeceksen niye? Sanki bilmiyorsan mi? Gavurun kızı. İşte öyle.
Ağzına sağlık. <laughs>